Merhaba Tuana.
Merhaba abi.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bir kitap okudum bugün.
Evet.
Adı ne kitabın?
Altın yumurtlayan tavuk.
Anlatacaksın şimdi kitabı bize.
Evet.
Anlat bakalım, başla.
Bir gün bir adam varmış. Çok fakirmiş. Sonra iş aramaya çıkmış. Her yeri gezmiş, dolaşmış, tozmuş, işte şu olmuş. Ondan sonra bir tane işçi onu işe almış. Maaş olarak da ona tavuk vermiş. Sonra adam evine gitmiş. Bir gün, birinci gün yumurtlamamış, ikinci günde yumurtlamamış, üçüncü günde yumurtlamamış, dördüncü de sonra bir gün gitmiş, bir bakmış şey yum, tavuk yumurtlamış. Ondan sonra çok sevinmiş, dans etmeye başlamış. Sonra bir bakmış bu yumurta altın. Sonra gitmiş kuyumcuya götürmüş onu. Kuyumcu da hiç böyle bir şey daha önce görmemiş. Sonra ona bir sürü para vermiş. O da yumurtayı almış. Adam eve gitmiş, hayaller kurmuş. Acaba ne alsam diye. Ondan sonra o hayal ettiklerinin hepsini almış. Sonra parası bitmiş. Sonra yum, şey hiç yumurtlamamış tavuk. Bir gün bakmış yumurtlamamış. Öbür günlerde her gün bakmış ama hiç yumurtlamamış. Sonra tavuğu kessem mi demiş. Sonra tavuğu kesmiş, aramış aramış ama hiç yumurta bulamamış. Sonra yaptığından pişman olmuş.
Hmm. Sen beğendin mi bu hikayeyi?
Evet.
Güzel mi? Peki bu hikayenin ana fikri ne?
Ana fikri açgözlü olmamak.
Değil mi? Açgözlü olmamak.
Evet. Yani bu kadar para sever olmamak.
Tamam. Evet. Teşekkürler bize anlattığın için hikayeyi.
Şey değil.